Evet sevgili arkadaşlar, bugün 9. sınıf ilk Türk Devletleri ünitemizin 3. ders videosunu çekeceğiz. Uygurlara kadar olan kısımdan hemen kısaca bahsedelim. Türk adının anlamlarını, Türk göçlerinin sebeplerini, Türklerin göçleri sonucunda yaşanan hayattaki değişimleri konuşmuştuk ilk dersimizde. İskitlerden, Asya Hunlardan bahsetmiştik. Daha sonraki dersimizde kavimler göçü ve ne yapacaktık? Birinci Göktürk'ten bahsettik, ikinci Göktürk'ten bahsettik ve Uygurlar adlı başlığımızda kalmıştık. Gençlerim, Uygurlar hakkında bilmemiz gereken bilgilere gelecek olursak şöyle ki devletimizin kurucusu, Uygur Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kağan'dır. Diğer Türk devletlerinden haricen başkentlerini Karabalasagun adı verilen şehire taşımışlardır. Şehirlerine Ordu Balık ismini veren bu devletin en parlak dönemini Moyençur adlı Hakan yaşatmıştır arkadaşlarım. Uygurların diğer Türklerden ayrılan bir diğer özelliği de Bögü Kağan döneminde Maniheizmi benimsemeleri. Bögü Kağan Çin'e çok defa ticari alışverişler ve siyasi ilişkiler sebebiyle gidiyor. Oradaki yöneticilere sizin bu düzenli hayatınızın, sizin bu düzenli yaşamınızın formülü ne? Bizim ülkemizde uygulamak istiyoruz dediğinde şöyle bir cevap alır. Bizim bir dinimiz var Maniheizm adında. Maniheizm bize savaşmayı, daha sonra göçebe yaşamayı yasaklamıştır. Maniheizm'de temel prensip bir tapınak inşa edersin ve o tapınağın etrafına yerleşirsin. Bu yüzden Türkler tapınak mimarisinde gelişmiş ve yerleşik hayata geçmişlerdir. O tapınağın etrafına yerleşerek yerleşik hayatı başlatmışlardır. Tabii ki de hayvancılık tamamıyla terk edilmemiş ama bu dönemde temel geçim kaynağı hayvancılıktan tarıma geçmiş. Maniheizm şöyle ki savaşmayı yasakladığı için ve et yemeyi yasakladığı için Türkler savaşçı özelliklerine ve fiziksel özelliklerinde kayba maruz kalmışlar. Bu dönemde Uygurlarda tabii ki de tapınaklar ne kadar süslü, ne kadar gösterişli olursa o kadar devlet için daha alımlı bir hal almaktadır. Bu yüzden fresk adı verilen boyalarla yaptıkları Mani tapınaklarını süslemişlerdir. Kendilerine ait 18 harften oluşan Uygur alfabelerini çıkartmışlar. Yani Göktürklerin alfabelerine devam etmemişlerdir. Kendi alfabelerini oluşturmuşlar. Çeşteni Bey adlı hikaye kitapları var. Daha sonra ilk defa kağıt para bastırmışlar. İpekten, bezden para bastırmışlar. Bu arkadaşlarımızın iki tane destanları var. Türeyiş ve Göç adı verilen destanlar var. Şimdi hemen kısaca şu bilgileri bir tahtaya yazalım. İlk olarak kurucu Bilge Kül Kağan'dır.
Devletin merkezi Karabalasagun'dur. En parlak dönemi Moyen Çur zamanıdır. Yavaş yavaş Çin etkisinin geliştiğini isimlerden göreceğim. Daha sonra Bögü Kağan döneminde Maniheizmi benimsediler. Hemen okumu çekiyorum ve Maniheizmi kabul edince hayatlarında neler değişmiş onlara bakalım. 1. Yerleşik hayata geçmişler. Savaşçı ve fiziksel özelliklerini kaybettiler. Hayvancılıktan tarıma geçiş, yavaş yavaş asimilasyona uğramışlar. Daha sonra Uygurlar hakkında bilmemiz gereken şehirlerine Ordu, Balık ismini vermişlerdir. Mimaride gelişmiş freski eserlerine uyguladılar. Fresk yağlı boya arkadaşlarım. Evet, bu bölgeye devam ediyorum. Kendilerine özgü alfabe oluşturdular. İlk kağıt parayı bastırdılar. Matbaayı kullandılar, diğer Türklerden ayrılan özellikleri. Türeyiş ve göç destanları vardır.
Sevgili arkadaşlar, Uygurlarda şöyle bileceğiz Uygurları. Yerleşik hayata geçmelerinden dolayı çok fazla sınav sorularında yer bulan bu devlet en parlak dönemi itibariyle Maniheizmle kabul etmesi sonucunda neler hayatında değişmiş, bunlar çok fazla soru olarak karşımıza gelebilir. Diğer Türk devletinden farklı bir devlet olduğunu Uygurların bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Buradan dediğim üzere TYT olsun, AYT olsun, 9. sınıfta yazılı sınavlarında olsun çok fazla soruyla Uygurlar hakkında karşılaşabilirsiniz. Diğer Türklerden ayrılan özelliklerini nasıl bileceğiz? Temel prensip Maniheizm bunlara ne katmış sorusunu sorarak kendimize bu konuyu çok rahat yorumlayabiliriz. Sol tarafı siliyorum. Yeni bir devlet yazacağım. Arkadaşlarım, Uygurları yıkan devlet Kırgızlardır. Uygurlar zaman içerisinde Sarı ve Turfan olmak üzere ikiye ayrılmışlardır. Moğolların egemenliğine giren kalan Uygurlar Moğolları yönetim alanında etkilemişlerdir. Türklerin Moğollara çok büyük bir katkısı vardır. Yönetim alanında özellikle bir devlet teşkilatlanması hakkında ne biliyorlarsa Moğollara öğretmişler sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir diğer Türk devletim Hazarlar diyorum. Sevgili arkadaşlarım, Hazarlar Museviliği kabul eden ilk Türk devleti. Bu arkadaşlarımız Museviliği kabul etmişler fakat diğer tüm dinlere de saygılı bir şekilde davranmışlar. Yani ülkelerinde imama da, papaza da, işte hahama da hep aynı değeri vermişler, ortak kabul etmişler. Yaşadıkları döneme Hazar Barış Çağı denmiş. Dinsel hoşgörüden çok etrafında da çok saldırgan bir politika izlememiş. Fakat bunlara baktığımızda evet, etrafına saldırgan bir politika izlemiyor ama kendi topraklarına bir saldırı olduğu zaman da korumayı bilmiş. Mesela Hazreti Osman döneminde yaşanan Belencir Savaşı'nda Arapları, Müslümanları mağlup ederek İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını engellemişlerdir Hazarlar. Devlet işlerini görüştükleri İhtiyarlar Meclisi bulunmaktadır. Bu arkadaşlarımız kuruldukları coğrafyanın Hazar Denizi'nin kıyısında kurulmuşlar. Kuruldukları coğrafyanın ismini almışlardır sevgili arkadaşlarım. Museviliği kabul eden ilk Türk devletidir.
Diğer bir bilgim, bununla devam edelim. Yaşadıkları döneme Hazar Barış Çağı denilmiştir. Daha sonra İhtiyarlar Meclisi bulunmaktadır. Tüm dinlere saygılı olmuşlardır. Hazreti Osman ile savaşarak, hemen parantez içinde özellikle 12. sınıf eşit ağırlık gruplarının dikkat etmesi gereken bir savaş. Belencir savaşın ismi. İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını engellediler. Evet sevgili gençlerim, Hazarların vereceğimiz bilgileri bu kadar. Türgişlere geçiyorum. Türk adıyla kurulan bir başka Türk devleti arkadaşlarım. Türgişler'de Emeviler ile savaşarak İslamiyet'in Asya'da yayılmasını engellemiştir. Bakalım Hazarlarda, Kafkaslar'da yayılmasını engellemiş. Türgişler'de İslamiyet'in Asya'da yayılmasını engelleyen Türk devleti. Bu ikisinin ayrımı sorularda çıkabilir arkadaşlarım karşınıza. Başka neler yapmış? Baga Tarkan döneminde kendi adına para bastırmışlar bu arkadaşlarımız. Para bastırmak Türklerde bir sonraki derste göreceğiz. Bağımsızlık sembolüdür arkadaşlarım. Para bastıran hükümdarla başlayalım. Baga Tarkan döneminde para bastırdılar. Sulu Kağan döneminde Emeviler ile savaşıp İslamiyet'in Asya'da yayılmasını engelledi. Engellediler. Evet sevgili gençlerim. Bir diğer devletime geleceğim.
Bulgarlar. Sevgili arkadaşlarım, Bulgarlar ikiye ayrılacak zaman içerisinde Tuna ve İtil olmak üzere kuruldukları yine coğrafyanın ismini almışlar. Tuna Bulgarları asimile olmuş ve bir de Boris Han döneminde Hristiyanlığı kabul etmişler. İtil Bulgarları ise Almış Han adı verilen Hakan döneminde İslamiyet'i kabul etmiş. Değişen bir bilgidir. Buraya dikkat çekmek istiyorum. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Biz daha önce hep bunu ne yapıyorduk? Karahanlılar olarak literatürlere geçmişti. Fakat tarih dinamik bir bilim, değişebilen kazılar sonucunda, buluntular sonucunda değişebilen bilgilere sahip. Bu yüzden Karahanlarla İtil Bulgarlarının ayrımını yapmak için artık şöyle cümleler, şöyle sorular üretilmiştir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır. Bunun ayrımını bu şekilde yapmalıyız. Hemen yazalım arkadaşlarım. Tuna ve İtil olmak üzere ikiye ayrıldılar. Olmak üzere ikiye ayrıldılar. Tuna Bulgarları Boris Han döneminde Hristiyanlığı, İtil Bulgarları Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul etti. Hızlıca notumuzu yazalım. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. İlk Türk devletidir diyorum ve Bulgarlara da burada son noktayı koyalım. Sol tarafı silelim. Hızlıca devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar. Bir diğer devletimizin ismini yazacak olursak Kıpçaklar diyorum. Diğer isimleri Kumanlar olarak da bilinirler.
Karadeniz'in kuzeyinde kurulan bu Türk devleti çok fazla kıtlık yaşamış, sefalet içerisinde çocuklarını köle olarak satmışlar. Özellikle Arap tüccarlara. Bu çocuklar askeri yetenek bakımından gelişmiş gençlerden oluşmaktaydı. Bunlar ordu içerisinde komutanlıklara kadar yükselecekler. Hatta Mısır bölgesinde kölemenler, köleler olarak da bilinen El Devletü Türki olarak bilinen Memlükleri kuracaklar arkadaşlarım. Burada Kıpçaklar hakkında bilmemiz gereken birkaç özellik daha var. İlk defa lügat çıkarmışlar. İlk sözlük Codex Cumanicus adı verilen ilk sözlüğü çıkarmışlar. Daha sonra Oğuzlarla sürekli mücadele halindeler. Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine konu olmuş ve Kıpçaklardan Rusların Igor destanında da bahsedilmiş sevgili gençlerim. Hızlıca yazalım. Çocuklarını köle olarak satmışlardır. Sefaletten dolayı onlar da sefalet çekmesin, kıtlık yaşamasın diye satmak durumunda kalmışlar. Daha sonra Codex Cumanicus adlı lügatı çıkardılar. Daha sonra Oğuzlar ile mücadeleleri Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Daha sonra Rusların Igor destanına konu oldular. Yine devam ediyorum. Mısır'da Memlük Devleti'ni Kıpçak Türkleri kurmuştur. Peçenekler. Peçenekler deyince ne gelecek aklımıza? Peçenekler deyince Malazgirt Savaşı gelecek. Oradan hatırlayacağız. Bir devlet kuramayan Türk topluluğu. Peçenekler sevgili arkadaşlarım Malazgirt Savaşı'nda Bizans'ta paralı askerlik yapıyorlar. Paralı askerlik yapan Peçenekler Alparslan'ın ordusuna saldırmak yerine Türklerin biz de aynı kandan, biz de aynı soydan dedikleri Türklerin tarafına geçecekler. Ve Malazgirt'in kazanılmasında Uzlarla beraber çok fazla etkili olacaklar. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirdiler. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirerek Savaşın kazanılmasında rol oynadılar. Daha sonra devlet kuramayan bir Türk topluluğudur diyelim ve Peçenekleri bitirelim. Sağ tarafı siliyorum. Oğuzlar diyelim. Sevgili arkadaşlarım 24 boydan oluşuyor. Bir tanesi, bir tane bu, hatta boy Yüreğir boyu Adana'da bulunmakta. Kınık ve Kayı boylarından Selçuklu ve Osmanlı devletleri kurulmuş. Bu arkadaşlarımız ayrılacak tarih içerisinde. Nasıl? Şimdi Müslüman olan kişilere Oğuz denmiş. Müslümanlığı bırakarak Hristiyan olup asimile olanlara Uz denmiş. Günümüzde Balkan coğrafyasında Romanya bölgesinde yaşayan Oğuz Türklerine de Gagavuz denmiş arkadaşlarım. Bu arkadaşlarımız Kıpçaklarla mücadele etmişler ve Dede Korkut hikayelerine konu olmuşlar. Oğuzları hızlı bir şekilde yazalım. 24 boydan oluşur. Kınık boyundan Selçuklu, Büyük Selçuklu Devleti. Kayı boyundan Osmanlı kurulmuştur. Hristiyan olanlarına asimileye uğramış Balkan bölgesinde yaşayanlara Gagavuz denilmiştir. Evet. Oğuzlar bu şekilde arkadaşlarım. Hızlıca tekrar siliyorum. Diğer başlığım Kırgızlar.
Sevgili gençlerim, dünyanın en uzun destanı bunlara aittir, Kırgızlara. Günümüzde Kırgızistan ülkesinde yaşıyorlar Kırgız Türkleri. Ve bir de ilk yazılı aslında abide bunlara aittir. Yenisey yazıtlarını yazmışlardır. Fakat Yenisey yazıtları çok fazla tahribata uğradığı için okunamamıştır tam anlamıyla. Kırgızların en uzun destanını yazalım. Neydi? Manas destanını yazdılar. Manas destanı bu devlete ait. Yenisey yazıtları vardır. Ve arkadaşlar ölülerini yakan tek Türk topluluğu. Ölülerini yakma geleneği vardır. Bu tarafı siliyorum. Avarlar diyorum arkadaşlar. Sevgili gençler, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti tarihte. Bu arkadaşlarımız Karadeniz'in kuzeyinde zamanla Slavlaşmış ve asimile olmuşlardır. Demircilikte gelişmişler. Hatta Göktürk Hakanı Bumin Kağan Avarların altında çalışan, Avarların himayesinde çalışan bir demirci köle olarak görülmüş. Bu yüzden terk ediyordu. Hatırlayalım bir önceki dersleri. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Daha sonra demircilikle uğraştılar. Sevgili gençlerim, hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuş. Asya'da Avarlardan Juan Juan olarak bahsedilmektedir. Asya'daki isimleri Juan Juan'dır. Evet sevgili gençlerim, ilk Türk devletlerinden bahsettiğimiz birkaç devletten daha bahsettik sizlerle. Bir diğer dersimizde kalan kısımdan ve Türk kültür medeniyeti hakkında konuşacağız. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi tatiller diliyorum. Mutlaka soru çözümlerine ve konu tekrarlarına önem verelim. Görüşmek üzere.